Bahsediyoruz. Dönüşüm dediniz, aslında öyle kolay bir şey değil. E, kim sorumlu peki bu zor olan kavramdan?
Mevzuata girdiğimiz zaman iki mevzuat karşımıza geliyor. Biri altı bin üç yüz altı sayılı kanun ve uygulama yönetmelikleri bakanlık tarafından, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yürütülen bir sistem. Diğeri ise beş bin doksan üç sayılı Belediyeler Kanunu'nun yetmiş üçüncü maddesine göre Büyükşehir Belediyeleri tarafından yürütülen bir sistem. Şimdi bakanlık tarafından yürütülen sistemin yürütücülüğünü ilçe belediyeleri yapar. Kanun koyucusu bakanlıktır, yürütücülükleri e, belediyedir. Bu yürütücülük ne anlama geliyor? Belediyedeki sistemi kısaca anlatırsam hani vatandaşlar da belki bu anlamda kentsel dönüşümün ne olduğu ya da Eylem Hanım'ın dediği gibi parsel bazında, bina bazında neden yürüdüğünü daha iyi anlamış olabilirler. Şimdi e, vatandaşımız diyor ki evimiz riskli mi, değil mi, sağlam mı, depremde yıkılır mı, yıkılmaz mı? Bunu bakanlık tarafından lisanslandırılmış bir kuruluşa giderek e, karot örnekleri alınıp bu karotların laboratuvar sonucunun e, bir program analizine yüklenmesiyle e, program sonucunda raporların risklidir yapı şeklinde sonucuyla belediyeye geliyorlar.
Hı.
Belediye bu raporları bir inceliyor. E, incelenen raporda eksiklikler yoksa tamamlanıyor, şey yapılıyor, onaylanıyor. Eksiklik varsa tamamlanması yönünde e, geri bildirim yapıyor e, ve tamamlandığı zaman da onaylıyor. Süreç bundan sonra nasıl ilerliyor? Eğer vatandaşlar kendi aralarında bir anlaşmazlık içerisindeyseler itiraz yoluna gidiyorlar. İtiraza gidildiği zaman da itirazı değerlendiren makam yine Çevre ve Şehircilik İl Müdürlükleri illerdeki.
Hı hı.
İtiraz da kesinleştikten sonra artık tamamen hani altı bin üç yüz altı sayılı yasaya göre ilk doksan gün içerisinde tahliye ve yıkım kararı aldırmaları yönünde vatandaşa tebligat çekiliyor. Yapılmadı, bir aylık bir ek süre daha veriyor ve sonrasında hizmet durdurmalarla yapının yıkımına kadar süreç tamamlanıyor. altı bin üç yüz altı aslında burada başlıyor ve burada bitiyor noktasında.
Hı.
Ee, bakanlık yürütücülüğünde olduğu için e, kira yardımı ve e, ek e, kredi çekimleri yine bakanlık tarafından vatandaşlara ödeniyor.
Hı.
Ee, dediğim gibi sürecin sadece takip ve yürütücü kısmında belediyeler var.
Çünkü burada ekonomi de tabii çok önemli bir etken vatandaş adına.
Ee, sonrası zaten artık imar kanunu yapım kurallarına göre, ruhsat mevzuatlarına göre e, yeniden yapılması yönünde.
Bu mevzuat yeterli bir e, mevzuat. Yani her şey net olarak...
Şimdi her iki mevzuatın baktığınız zaman e, ayrı ayrı uygulanabiliyor olması zaten bir karmaşaya sebep oluyor. altı bin üç yüz altı kendi içerisinde yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Çünkü uygulamada eğer vatandaşta bir anlaşmazlık var ise e, bu mahkeme süreçlerinin sisteme dahil olması anlamına geliyor. Kat mülkiyeti kanununun girmiş olması gerekiyor. Hani yasanın bu anlamda e, bir yaptırımı yok.
Hı.
Ha, olmalı mı olmamalı mı kısmı ayrıca düşünülebilir. Çünkü e, ranta yönelik, biraz önce Eylem Hanım'ın dediği gibi ranta yönelik bir sisteme daha açık. Nereden diyeceksiniz? Şehir merkezleri parsel bazında çok daha çabuk yenilenirken aslında yenilenmeye ihtiyaç duyan parseller ya da e, merkezler diyelim, şehirler yine eski halini koruyor noktasında oluyor.
Hı.
E, yani rantın yüksek olduğu yerler dönüşüme daha çabuk cevap veriyor.
Aslında bir taraftan da baktığınızda yani deprem bölgesi